İcat ettiği atom bombasının atılışını böyle izlemişti. Atom bombasının babası Oppenheimer bin dokuz yüz dörtte New York'ta doğdu. Robert Oppenheimer'ın babası A B D'ye göç etmiş zengin bir Yahudi tekstilci, annesi ise ressamdı. on iki yaşında minerallere ilişkin kaleme aldığı yazı onun parlak bir zekaya sahip olduğunu gösteriyordu. Kimya eğitimi almak isteyen Oppenheimer çok yönlüydü. Şiir ve edebi metinler de yazıyordu. İngilizce, Almanca, Yunanca ve Latince dillerini iyi biliyordu. Harvard Üniversitesi'nde başladığı eğitiminde fizik bölümünü tercih etti. bin dokuz yüz yirmi beşte Harvard'ı bitirip İngiltere'ye Cambridge Üniversitesi'ne gitti. Orada bulunan nükleer fizik laboratuvarı hayatının dönüm noktası oldu. Yahudi bir isim olan Oppenheimer, Yahudi karşıtı Hitler'in durdurulması gerektiğine inanıyordu. A B D hükümetinin Hitler'e karşı caydırıcı bir atom bombası edinmek için bir araya gelen ekibinin başında Oppenheimer vardı. Atom bombasını ortaya çıkaran Oppenheimer, bunun dünyayı felakete sürükleyecek bir silah olduğunu A B D Başkanı Roosevelt'e iletmiş, başkan da caydırıcı güç olarak kullanılacağını söylemişti. Ancak öyle olmadı. İkinci Dünya Savaşı'nı bir an evvel bitirmek isteyen A B D, Japonya'da sivillerin üzerine üç gün arayla attığı iki atom bombasıyla Hiroşima ve Nagasaki şehirlerinde üç yüz binden fazla insanı öldürdü.